Değerli basın mensupları, saygıdeğer, bugünden itibaren her perşembe Zafer Partisi parti basın sözcüsü olarak sizlerin karşısında olacağım. Türkiye'mizin, dünyamızın gündemini değerlendireceğiz. İlk olarak Kazakistan'da meydana gelen hadiselere parmak basmak istiyorum. Kazakistan'da biliyorsunuz iki gündür takip ediyoruz. Bir isyan başladı. L P G gazına yapılan zamdan dolayı Hazar kıyısında başlayan bu isyan adeta iki gün içinde planlı bir şekilde bir noktaya doğru gidiyor. Anlaşılan Kazakistan'da bir dönem kapanıyor ve yeni bir dönemde Tokayev iktidarını perçinlemek üzere yeni bir e, sisteme doğru Kazakistan kanatlanıyor. Fakat bu olaylar inşallah Kazak milletine, Kazak ulusuna, Türk milletinin bu güzide parçasına, Türkistan'ımıza daha fazla zarar vermez ve her tarafa itidal tavsiye ediyoruz. Fakat gerek Rusya'nın, gerek Çin'in, gerekse Amerika'nın sadece kültürel bir işbirliği ortaya çıkarmasının ötesinde güvenlik konusunda da birbirlerine destek olacak bir faaliyette olmasını diliyoruz. Biliyorsunuz Sovyetler Birliği dağılır dağılmaz Rusya devlet haklı Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü oluşturdu. Bu örgüte davetiye gönderdi e, Kazak hükümeti ve anında gerek Ruslar gerek Ermeniler e, bir barış gücü olarak orada yerlerini aldılar. Bu gelişmenin daha vahim olması inşallah ortaya çıkmaz. Türkiye açısından Kazakistan ve bütün Türkistan milletimizin vazgeçilmez bir coğrafyasıdır. Bunu biz FETÖ terör örgütünün realizmin aklının olduğu darbeden de hatırlıyoruz. Mevcut iktidara bu vesileyle seslenmek istiyoruz. Bu türden sokak gösterilerini çağrıştıran ve birkaç gündür sokağa davet et, eden olmadığı halde hiçbir siyasi örgüt ya da sivil toplum açısından da çok manidar buluyoruz. Dolayısıyla Bu tür davetlerin, bu tür provokasyonların, demokrasi dışı arayışların Türk milletine, Türk demokrasisine, cumhuriyetine zarar vereceğini söylüyoruz. Bakınız, Sayın Erdoğan'ı beş Temmuz'u sürekli hatırlatan ve bu FETÖ darbesine, Amerika'nın örgütlediği FETÖ darbesine karşı Türk gençlerinin kahramanca duruşunu bahane ederek, yani ondan yararlanarak bu sokak edebiyatında devam etmesin. Bu tehlikeli bir oyundur. Machiavelli'nin her ne yaparsan kârdır anlayışının ötesinde. Ondan daha önce, iki asır önce yaşamış Thomas Hobbes'un Cromwell hükümetlerine yaptığı danışmanlık örneğinde olduğu gibi, uhrevi iktidarla dünyevi iktidarı buluşturma teşebbüsü, yani bize ait bir İslam kültür coğrafyasında Mehdi, halife, hilafet müessesesini tek adama indirgemek ve bundan bir hikaye meydana getirerek Türk demokrasisini rafa kaldırarak, parlamenter yapıyı, meclisi yok sayarak, siyasi partileri yok sayarak, seçimi yok sayarak hatta bir gidişat hem Türk milletine yapılacak en büyük kötülüktür, hem de İslam kültür coğrafyasının içine atılmış büyük bir bombadır. Neden? Çünkü bu türden tek adam faktörleri, halife ilan etmeler aslında İngiliz Yahudi emperyasının bir projesidir. Çünkü tek adam üzerinden gerek İslam coğrafyasına, gerek dağılmış bütün bu Afrika kıtasına, gerek Orta Asya, gerek işte Türk dünyasına ama başta da dağılmış Büyük Orta Doğu projesiyle perişan edilmiş Suriye, Irak, diğer Arap ülkeleri, bunlar üzerinde çok büyük bir travma meydana getirir. Peki bunun herhangi bir kimseye, herhangi bir İslam ülkesine faydası olur mu? Hayır. İşte bu çerçeveden olmak üzere biz son ekonomik kriz nedeniyle, yaşanan sığınmacılar krizi nedeniyle ve yaşanan devlet krizi nedeniyle ve yaşanan milli birlik krizi nedeniyle Zafer Partisi olarak ortaya çıktık. Zafer Partisi Yesevi toprağından, Kazakistan'da bulunan Türkistan şehrinden Hoca Ahmet Yesevi'nin ruhunu, toprağını, mesajını, hikmetlerini Hacı, Bak Hacı Bektaş Veli Hazretlerinin Karadut ağacının dibine toprağını taşıyan Profesör Doktor Ümit Özdağ eşliğinde başta Ay Yıldız Hareketi ve sonra yirmi altı Ağustos'ta ve otuz Ağustos şenliğimizle partimizi kurduk. Bu parti vizyonunda da belirttiği gibi, yani programının vizyonunda da belirttiği gibi üçüncü seçenektir. Neden? Milli birlik krizini ortaya çıkaran bir şekilde siyaset kutuplaştı. Gerek bir tarafta Cumhur İttifakı, gerekse diğer taraftaki Millet İttifakı alabildiğine siyaset dilinde gerginlik meydana getirdi. Ve siyaset dili sokak dili haline geldi. İnsanlar bu psikolojiyle şiddete başvuruyorlar. Toplumsal psikolojimizi tahlil edemiyor siyaset. Çünkü onlara aslında destek oluyor gibi bir söylem içinde. Oysa ki Türkiye'de bu gerginlik önlenmeli, şiddet sarmalından kurtulmalıdır. Bakın biliyorsunuz partimizde ilk defa bahçemize kadına şiddete son anıtı diktik. Her vesileyle gerek aile içinde gerek şehirlerimizde çarpık yapılaşmanın getirdiği psikolojiyle de insanlar birbirlerine hep kötü davranıyorlar. Hep kötü sözler söylüyorlar. Zafer Partisi Türk milletinin iç travmasını önleyecek, sosyal psikolojisini iyileştirecek bir partidir. Zafer Partisi'ne sadece sığınmacılar görüşünden dolayı ırkçı diyenler aslında kendi şiddet sarmallarını sorgulasınlar. Hep ötekileştiren, hep dışlayan anlayıştan vazgeçsinler. Zafer Partisi'nin kuruluşundan itibaren belirttiği dört temel sorun var. Türkiye'nin içinde bulunduğu dört temel sorun var. Bir, milli birlik krizi. Bu Türkiye'yi bölen siyasette yüzde elli yüzde elli şeklinde ortaya çıkan ucube bir başkanlık sisteminde bu kaçınılmazdır. Bugün biliyorsunuz artık siyasi partilerin yüzde otuzlarda ya da yüzde birlerde oy almasının hiçbir önemi yok. O yüzden pıtrak gibi siyaset aleminde bir sürü parti türedi. Neden? İşte o yüzde birlik etkiye sahip olmak için bir fırsat kolluyor. Zafer Partisi onlardan vareste olarak işte bu bölünmüş Türkiye'nin iki eski yapılanmasına, muhalefet ve saray rejimi yapılanmasına karşı çıkan ve Türk milletinin iradesiyle yüzde sekseninin teveccüh gösterdiği sığınmacılar sorunu çözmek, ekonomik kriz sarmalından çıkmak, milli birliği sağlamak ve Türk milletinin devletini geri isteme talebini karşılamak üzere yola çıktı. Bunun için liderlerinde ve kadrosunda aranacak baş hassasiyet, baş meziyet, baş faktör o kadroların devlet yönetimine ehil olmasıdır. Bugün gerek iktidar ile gerek muhalefetiyle kadroları bir önünüze getirin. Hiçbirinde bu devleti geri getirecek vasıf, kudret, mehabet ve bilgi ve aşk yok. İşte devlete olan aşkından ötürü Zafer Partisi Türk devletini, Türk milletinin istediği istikamette Türkiye Cumhuriyeti'nin payidarlığında merkeze oturtacak. Asıl merkez, siyasi merkez o açıdan önümüzdeki yıllarda göreceksiniz Zafer Partisi olacaktır. İşte bu asıl dört sorunu, dört sarmalı, dört kareyi, bu Türkiye'yi sınırlayan, Türk halkını cendereye sokan, kareyi parçalayacak olan Zafer Partisi'dir. Efendim, bunun için halkın teveccühü, halkın oyuna bakmak lazım. Kamuoyu araştırmalarından bak anladığımıza göre halkın yüzde doksanlara varan oranda sığınmacıların ülkelerine dönmeleri gerektiğini söylediğini görüyoruz. Yani Zafer Partisi bunu söylediği için Türk milleti sığınmacılara karşı değildir. Türk milleti sığınmacılar krizinin farkındadır. Bunu sadece ekonomik zorluğa düştüğü için, kendisine harcanan paralar sığınmacılar harcandığı için, ama bütün milletimizin ferdi aç kalsa da şu görüştedir. Allah devlete, millete zeval vermesin. Sadece ekonomik sebeplerden ötürü değil, bu anlayıştan, bu mayadan, bu ruhtan ötürü Türk milleti bu krizin Türk milletini böleceğini, iç çatışmaya götürebileceğini ve devleti zora sokacağını biliyor. Ve önceden tedbir al- almak istiyor. İşte önce gerek Kuzey Irak'ta gerekse Suriye'nin kuzeyindeki oluşumlar bölgede bir P K K-İstan meydana getiriyor. Bütün o insanlar ülkelerini terk ediyorlar. Başka bir ülkelerde de bölünme ve demografik yapıda bir problem yarattıkları gibi aslında kendi ülkelerini terk ettikleri için orada hiç de istemedikleri ikinci İsrail kuruluyor. Bakın bu işlerden en karlı çıkan İsrail'dir. İsrail kurulduğundan bu yana en sağlam bir güvenlik şemsiyesi edinmiştir. Trump'ın iki dudağı arasında çıkan Kudüs'ün başkent yapılması ve su bakımından zengin Golan Tepelerinin, Suriye'ye ait Golan Tepelerinin İsrail'e geçmesi süreci bir savaş sonrası olabilecekken hiç kendiliğinden hiçbir şey olmamış gibi İsrail'e geçti. Suriye bölündü, Irak bölündü. Bütün o Arap Baharı diye, demokratikleşecek diye Yarbay Ralph Peters'in ortaya çıkardığı Amerika'nın projesi, Büyük Orta Doğu projesi bölgede istikrarsızlığı sağladı. Amerika bölgede ve bütün dünyada kendisinin dışındaki ülkelerde istikrarsızlığı, destabilizasyonu sürekli kılmak istiyor. Niye? Sürekli müdahale, sürekli oralarda efendim silah ticareti yapmak, sürekli kendisine bağlı hale getirmek. Şimdi size son bir örnek vereceğim.
Efendim bu doksan nokta sekiz milyar harcadı Türkiye. Bu doksan nokta sekiz milyarın karşılığında Türkiye e, neler yapabilir? E, bir kere çok güzel örnek çıkardı Sayın Genel Başkan Ümit Özdağ. seksen adet Osman Gazi Köprüsü yapılabiliyor. iki yüz şehir hastanesi yapılabiliyor. dört yüz muhrip, üç yüz savaş uçağı, bir buçuk milyon gencimize de istihdam sağlanabiliyor. Gençler okuyorlar, dirsek çürütüyorlar, büyük bir emek ortaya, vatanlarına hizmet etmek istiyorlar, okuyorlar. Ne oluyor? Mezun oluyorlar. Fakat efendim sözlüde eleniyorlar. İş bulamıyorlar. Milyonlarca genç işsiz. Şimdi o gençlerin bakın sadece bu doksan milyar bir buçuk milyon gencimize istihdam alanı yaratabiliyor ve onları üretime katabiliyor. Bunun Türkiye'nin maneviyatında, o kalkınma hamlesinde ne kadar pozitif etki yapacağını düşünün. Dediğim gibi cebinden bin iki yüz dolar çıkıyor. Peki Suriyelileri memnun ediyor musunuz? Hayır. Vatan cüda olan insanlar memnun olur mu? Vatanlarını ikinci bir İsrail yapmışsınız. Yapıyorsunuz. Kime hizmet ediyorsunuz? İsrail'e. İşte bu İngiliz Yahudi aklı bir yandan Türkiye'yi bir halifenin tek kişinin yönetmesini isterken, çünkü ona karışıklığa itiyorlar. Şimdi bu dört krizi nasıl çözeceğimizi kısaca sizlerle paylaşmak istiyorum. Devlet krizini devleti yönetebilecek zafer kadrolarına vererek çözebilirsiniz. Dolayısıyla üçüncü bir yol olarak Zafer Partisi'nin programının hayata geçmesi Türk milletinin selameti açısından kaçınılmazdır. Bu aynı zamanda neyi getiriyor? Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı'nın Türkiye'yi gerginleştiren politikalarına da bir son verme fırsatını yakalamış oluyorsunuz. Aynı zamanda milli birlik krizini de çözmüş oluyorsunuz. Yapılan o büyük dolar garantilerini de bizi de borca sokan cendereyi de önlemiş oluyor. Zafer Partisi iktidara gelmeden hükümetimize şu tavsiyelerde bulunuyoruz. Bir, acil önerilerimiz. Köy ödemelerinde hiç olmazsa döviz yerine T L'ye geçilmesi gerekir. İki, saray acilen tasarrufa gitmelidir. Ekonomik kriz ortadayken, halkın bağrı yanarken, çiftçi üretimden çekilirken, esnaf kan ağlarken ve insanlar birbirlerini suçlarken, bu etiketler yüzünden, bu zamlar yüzünden neredeyse derin bir ruhi bunalım yaşarken, İtibar lafları, itibardan taviz verilmez lafları çok trajikomik laflardır. bin dokuz yüz doksan dört geliştirdi. O zaman ben bürokrasideydim. Biliyoruz devletin ne kadar tasarruf tedbirlerini uygulamaya çalıştığını. Bu en azından psikolojik olarak milli birlik krizini de çözmede yardımcı olabilir. İnsanlar devletin de, devleti idare edenlerin de, koltuk sahibi olanların da tasarruf ettiğini, Mercedeslerini sattığını, lüzumsuz uçaklarını sattığını, zırhlı araçlarını sattığını, fuzuli harcamalardan vazgeçtiğini, lüzumsuz kamu binalarının artık yapılmaz, betonlaşmanın artık yapılmaz olduğunu anlayınca, lüzumsuz harcamalardan uzaklaşınca, körler sağırlar birbirini ağırlar türünden seremonik efendim açılışlar yerine, büyük paralar harcamaları yerine devlet tasarrufa gittiğinde vatandaşın da desteği sağlamış olacak. Ayrıca kamu kurumlarına yapılan harcamalar fuzuli katma değer yaratmayan fuzuli yatırımlardan da vazgeçilmelidir. Yani bu betonlaşmadan, lüzumsuz yapılaşmadan hem mahalli idareler hem de merkez hükümet vazgeçmelidir. Uçaklar ve zırhlı araçlar satılmalıdır. Merkez Bankası liyakatlı bir yönetime bırakılmalıdır. Merkez Bankası'nın o swap denen kapı e, arkasından, arka kapıdan değiş tokuş hamleleri aslında kara borsayı ve kayıt dışı ekonomiyi geliştiriyor. Çiftçinin, üretimden vazgeçen çiftçinin gönlünün alınmasıdır. Çiftçi girdileri temin edemiyor. Girdileri temin edemediği için de ekip biçemiyor. Ekip biçemeyince de o topraklar atıl kalıyor. Ve çiftçi artık üretmezse, reel ekonominin temeli olan ziraate yatırım yapmazsanız istikbal çok karanlıktır. İşte bu nedenle gıda güvenliğinin, gıda arz güvenliğinin, gıda güvencesinin sağlanabilmesi için çiftçinin ayakta durması gerekir. Zafer Partisi iki bin yirmi iki yılını Tarım Seferberliği yılı ilan etti. Bunu ilk Zafer Partisi yaptı. Bu kadar partiler iktidarda ve muhalefette bu kadar gösterişli, bu kadar efendim saltanat tarım seferberliği ilan ediyoruz. Bu seferberliğin altında on dokuz tarım eylem planımız var. Bu eylem planları hem toprak ve su kaynaklarını muhafaza ve geliştirme amacı taşıyor. G A P, Doğu Anadolu Projesi, Orta Anadolu Projesi ki Orta Anadolu yakında çölleşme riski taşıyor. Obruklar oluşuyor. Konya Ovası'nda yeraltı suları çekiliyor. Çankırı Ovası ve Konya Ovası çölleşme tehdidi altında. Eğer siz bu toprakları üret, üretime açmazsanız ve ya, e, hatalı sulama yaparsanız, su kaynaklarını koruyamazsanız maalesef çiftçi de üretim yapamaz. Şimdi bu girdileri temin etmek Çiftçinin arzu ettiği seviyeye gelişme gelmesi için biz bir köye dönüş projesi başlatıyoruz. Köyünde kalan başta kadınlarımız olmak üzere, çünkü esas üreten onlardır. Toprağı esas yoğuran, aileyi besleyen kadınlardır. Ve başta çiftçi kadınlarımıza asgari ücret vereceğiz. Onları ve köyde bulunanları tıpkı Güneydoğu'da olduğu gibi nasıl korucu yapıyorsak, Batı Doğu fark etmez. Köyü muhafaza etmek de koruculuktur. Onlara, korucuya ne veriliyorsa onları vereceğiz. Yani köylerimizi ihya edeceğiz. Bakın biraz önce doksan nokta sekiz milyarın eğer harcansa neler, neler getireceğini anlatmıştım. Şehir hastaneleri, köprüler, onların hepsini bir kenara bırakın. Bu doksan milyarla bütün köylere okul açmak ve orada eğitimlerini geliştirmek ve aynı zamanda bu öğretmenlerin bir ziraat mühendisi gibi köylülerle birlikte, eskiden biliyorsunuz ziraat teknisyeni, çoban okulları Osmanlı döneminde de ara sınıflar, ara meslekler vardı. Bütün o teknik okullar unutuldu. İşte Zafer Partisi bu yönüyle köyleri ihya ederek köylerimizi e, yeniden üreten ve milli güvenliğimizi, milli birliğimizi de sağlayan, ekonomik krizi de çözen, yani dört sarmal demiştim ya, dörtlü sarmal, onu da çözebilecek ana damardır. Ne yazık ki e, köylüyü, çiftçiyi e, öteden beri iktidarlar sevmemektedir. Sömürmeye devam etmektedirler. Halbuki asıl üreten onlardır. Zafer Partisi onları temel alıyor ve iki bin yirmi iki yılını Tarım Seferberliği yılı ilan ediyoruz. Bunu da kıskanmıyoruz. Sadece Zafer Partisi iktidar sahip çıksın. AK Parti'ye, M H P'ye, İyi Parti'ye, Cumhuriyet Halk Partisi'ne sesleniyorum. El birliği verin. Birlikte çalışın ve köylüyü kurtarın. Köylüyü kurtarırsınız. Üreteni çözmede bir zaman alır ve umulur ki Zafer Partisi'nin iktidarına bir ortam hazırlamış olursunuz. O zaman daha kolay yönetebiliriz. Efendim, şimdi benim son olarak söyleyeceğim, iktidara bu tekliflerden sonra hiç Turan ya da milliyetçilik, Türk dünyası formasyonu olmayan böyle bir tarihi birikime, kültürel birikime, öngörüye, ideolojiye, zihniyete sahip olmayan insanlar eliyle Cenab-ı Hak günümüzde bir Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulmasına ortam hazırladı. Bu gecikmiş bir ortaklık. bin dokuz yüz doksan birde bunu yapabilmeliydik. Ne yazık ki birçok milliyetçi çevre bile burada yaya kaldı. Diğer kesimlerin yaya kalacağını Türk düşmanlıklarından biliyorduk. Ama şimdi bu iktidar zamanında bile böyle bir Türk Devletleri Teşkilatı kuruldu. Oysa biz eğer bu sadece kültürel işbirliği ise birçok sivil toplumla birlikte, benim mesela sırf Yazarlar Birliği ve Selçuklu Vakfı Başkanlığı sivil toplumla şiir şölenlerimiz ortada, kültürel işbirliğimiz ortada. Avrasya Yazarlar Birliği mesela ortak dergi çıkardığını biliyoruz, toplantılar yaptığını biliyoruz. Peki devlet olarak bir araya geliyorsanız en azından Sovyetler Birliği dağılır dağılmaz kurulan bu ve Kazakistan'ın Devlet Başkanı Tokayev'in çağrısıyla Kazakistan'a Ermeni askerlerin girmesine, barış gücü olarak girmesine fırsat veren Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü gibi bir güvenlik şemsiyesi de meydana getirebilirdiniz. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yapacağı Kazak halkımızın, Kazak devletinin yanında yer alarak orada cereyan edebilecek küresel emperyalizmin çatışmalarına, hatta zımni anlaşmalarına, Yalta Konferansı'nda olduğu gibi gizli paylaşımlarına ne Kazakistan'da, ne Afganistan'da, ne Orta Doğu'da, ne Balkanlar'da izin vermemeliyiz. Bunun için stratejik bir akıl, zeka ve program gerekir. İşte bu stratejilerle çalışıyor. Biz mesela Büyük Orta Doğu Projesi'ne karşı, su savaşlarına karşı su barışı öngörerek Suriye, Irak ve Türkiye'nin işbirliğiyle Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı gibi efendim uluslarüstü sistemler, birliktelikler, barış öneriyoruz. Suriye geçmişte bizim komşumuzdu, dostumuzdu. Yeniden dostumuz olacak. Onları, bütün o kaçakları, sığınmacıları ülkelerine göndereceğiz. Ülkelerine sahip çıkacaklar. Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa alabilirim. Buyurun.
Haberiniz nokta com Hocam. Ee, hocam, Türk vatandaşı olabilmesi için, yabancıların Türk vatandaşı olabilmesi için kapsam genişletildi biliyorsunuz. Bugün resmi gazete bankalarında beş yüz bin dolar olan, bunu üç yıl tutan ya da iki yüz elli bin dolar yatırım yapanlar Türkiye.
Ortaya çıktı.